Tabii biz daha çok dikkat ediyoruz. Ben evden dışarı çıkmadım yani hiç. Hastane ev, hastane ev yani. Dışarıya kendimizi korumak mecburiyetindeyiz yani.
Ve hemşire hanımlar Allah razı olsun çocuk gibi bize davranıyorlar. Böyle böyle gül millerle gidiyorlar. Vallahi belki evimizde e, çok insan söylesin, evimizde öyle hizmet görmüyor.
Hastalarımız e, merkeze geldikleri zaman öncelikle salona girişlerde ateş takibi yapılıyor. Ateşi olan hastaları kesinlikle zaten salonun içerisine almıyoruz. E, ateş olmayıp belirti bulgu olanları da zaten doktor bey muayene ediyor. E, onun dışında maske değişimi yapıyoruz. Hem seans e, girerken hem seans sonrasında. E, seans aralarında da e, salon mutlaka temizleniyor ve havalandırılıyor. E, zaten hani bunlar diyaliz merkezinde olması gereken şeyler ama onun dışında ekstra e, aralarda da dezenfeksiyon ve temizlik işlemlerimiz yapılıyor.
Bunlar kronik diyaliz hastaları ve kronik diyabet, işte birçok e, yandaş hastalıklar taşıdığı için hastalarımız büyük risk e, altında olan hastalarımız. Bunların normaldeki şeyleri, vücut dirençleri daha düşük, virüse karşı daha duyarlı. Virüs e, vücuta girdikten sonra birçok komplikasyonları geliştirerek hastalarımızı kötü ediyor ve sonucu da kötü ölümlere sonuçlanabiliyor yani. O açıdan dolayı büyük risk altındaki hastalar, kronik hastalardan, hemodiyaliz hastalarda birinci sırada.